Rüyada karga görmek. Bir kimsenin rüyada karga görmesi pek iyiye yorumlanmamıştır. Rüyada görülen karga, fesat çıkaran, bozgunculuk yapan, sözünde durmayan, dönek ve kaba saba hareketleriyle herkese rahatsızlık ve zarar veren bir yaramaz adamı temsil eder şeklinde yorumlanmıştır. Rüya sahibi böyle bir adamdır veya böyle bir adamla karşılaşıp sıkıntı çeker şeklinde yorumlanır denilmiştir. Alaca bir karga görmek de böyle yorumlanmıştır. Kermani'nin yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada bayıltıcı bir madde kullanarak bir kargayı avladığını görmesi, onun yani rüya sahibinin hile ve yalan söyleyerek bir mal elde edeceğini işarettir. Rüyasında bir ağacın dalına konmuş bir karga gören kimse, gurbete gideceğine ve ailesinden ayrı düşeceğini işaret eder şeklinde yorumlamıştır. Bir kimsenin rüyada sabah vaktine yakın, şafakta bir karganın ağaç üzerine konmuş öttüğünü görmesi, bir musibete düşmeye ve fakirleşmeye işarettir denmiştir. Cabir-ül Mağribi'nin yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada bir karganın kendisiyle yani rüya sahibiyle konuştuğunu görmesi, rüyayı gören kimsenin yabancı birinden hayırlı bir yardım göreceğine veyahut hayırlı bir haber alacağını işarettir demiştir. Bir kimsenin rüyada bir karganın bir veya üç kere bağırdığını görmesi iyi sayılmıştır. Hayra yorumlanır demiştir. Karganın iki veya dört defa bağırması ise iyi sayılmaz. Hüzün ve kedere işaret eder demiştir. Karganın ondan daha fazla gaklayarak bağırması ise hayırla yorumlanmamıştır.